Haydi. Evet, bravo. Gel Ömer. Aferin. Bravo.
Geleyim mi yoksa şey mi yapayım?
Elime doğru at.
Yok yok hocam. Blokajı aldıktan sonra adım alayım mı yoksa topun çıkmasını bekleyeyim mi?
Bekle. Ha, bekle, bekle. Topa yetiş. Evet, bravo. Aferin. Bravo. Bekle. Evet şimdi. Bravo. Bravo. Aferin Ömer. Bravo. Bravo. Son. Harika, bravo. Bravo. Aferin. Haydi göster tek ayak. Bravo. Evet. Evet, bravo. Bravo. Evet. Aferin. Toptan önce git. Evet, müthiş, bravo. Bekle. Evet şimdi. Bravo. Evet. Bravo. Bekliyorum. Bravo. Gel. Bekle. Bravo. Yerden. Evet. Güzel, bravo. Devam. Bravo.
Kanka çok özür dilerim ya.
Evet.
Aa, gözüme bir şey kaçtı.
Bravo. Bravo. Gel. Bravo. Evet. Evet, bravo. Bravo, son. Pardon. Harika, bravo. Gel. Aferin, devam. Bravo. Evet, Türkiye. Evet. Evet, bravo.
Bravo.
Problem yok. Evet, bravo. Evet Ömer.
Aferin. Evet, güzel, bravo. Bravo. Bravo, pardon. Bravo.
Aferin Ömer.
Güzel kalkan var.
Aferin. Bravo. Bravo. Evet,
Bravo.
Evet, haydi.
Aferin Ömer. Aferin Ömer. Kalk.
Bravo. Haydi. Bravo.
Bravo.
Aferin sana.
Lan sana.
Aferin. Bravo.
Yapacak bir şey yok ya.
Aa, siktir.
Bir. İki. Yok, devam. Problem yok.
Yapacak bir şey yok.
2-1. Bravo Beko.
Bravo.
Atar kazanırım. Bravo Beko.
Aynen.
Tek. Devam, al. Al bir daha.
Oo.
Hocam ikinci şans.
Gel.
Golü yok daha ya.
Gole bak.
Al.
Yeah.
1-0. Keklik bu keklik. Oo hocam. Bu ne ya?
Ya onu da atam.
Ya bunu da atamadı ya.
Onu da atamadan. Aferin Ömer.
Olduğun yerde oğlum. Erkek gibi. Oo. Bravo lan Ömer.
Hayda.
Yok 1-1 oldu.
1-1 1-1.
Bunu atarsam kazanıyorum değil mi?
Hayır, ben başladım.
Nasıl ya?
Ben başladım. Ben başladım.
Bravo hadi Ömer. Ömer at kazan Ömer.
Kaydımızı da alalım da. Ne olur ne.
Ben şımardım. Allah.
Bravo Ömer.
Bir sağdan iade, bir soldan iade.
Beto.
İki ayak, bir sağ bir sol yaptı. İki ayağı da çalıştı beyler. Bir sağ bir sol. Aferin Bilal. Aferin Bilal.
Evet Hilal. Aferin. Bravo Fırat. Evet Kapo. Evet bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. İki ayağında çalıştı. Sağlı verdin. Bravo Ali. Evet. Aferin Ali. Beyler top atalım. Top atalım. Evet.